Reels'lerin keşfete mi düşmüyor? Bu kadar emeğe rağmen hala etkileşim almıyor musun? Reels'lerin neden keşfete düşmüyor? Reels tüyoları daha fazlası bu videoda. Reels para kazanma geliyor mu? En iyi Reels içerikleri nasıl olur adlı içeriklerim en yakın zamanda sizlerle. Bu videodaki kaynağımız kesinlikle Meta ve Instagram yöneticileridir. Reels algoritmasına nasıl gireriz? Birinci konumuz bizim de her zaman tavsiye ettiğimiz ve sloganımız olan özgün ol, özgün kal şeklinde olan özgünlük. Eğer özgün bir içerik üreten birisinin paylaşımlarını alıp kendi hesabınıza paylaşırsanız bu olay Instagram algoritmasının sevmediği olaylardan bir tanesi. Birkaç tane hesabın paylaştığı, yani özgün yapan bir kişi var. Ondan başka bir kişi daha aldı, ondan başka bir kişi daha aldı, ondan başka bir kişi daha aldı şeklinde olan içerikler kesinlikle en son yani ikinci, üçüncü alan kişi siz olsanız bile sizde tutmama ihtimali daha fazla. Çünkü Instagram her zaman özgün içerik yapan kişilere daha fazla önem veriyor. Yani demem o ki özgünlük her zaman bizim ve Instagram algoritması açısından en değerli maddemiz. Ee, ve şunu unutmayın, eğer özgün içerik üreten birisiyseniz veya biri olacaksanız her zaman paylaşımlarını tutmayabilir. Fakat özgün içerikler tuttu mu da her zaman kesinlikle tam kaliteli ve güzel bir şekilde algoritmaya girer. Bundan sonraki değer verdiğimiz bir madde ise insanları videoda tutmak. Videonuzun akışı olsun, içindeki bilgiler olsun ya da içindeki dikkat edici kısımlar olsun, insanların videonuzu sonuna kadar izleyip izlemediği kesinlikle Instagram için çok önemli bir madde. Yani altı saniye bir içerik üretiyorsanız insanların o altı saniyesinde kesinlikle izlemesi lazım. altmış saniye bir içerik üretiyorsanız o altmış saniye sonuna kadar insanları izletebilmeniz lazım ve ona göre içerik üretmeniz lazım. Videonuzdaki dikkat çekebilecek konular on saniyesi, videonuzu on saniye tutmanız sizin için her zaman daha faydalı olacaktır. Diğer bir başlığımız ise insanların videonuzu tekrar tekrar izlemesi, yani kaydetme olayıdır. Yani bir kişi sizi arayarak bulabilir, kaydederek geri gelebilir veya tekrar tekrar sizi aratarak izlerse bu sizin için çok önemli bir hal alıyor. Çünkü Instagram tekrar tekrar gelmeleri sizi daha çok ön plana çıkıyor. Bir Reels iki hafta sonra, üç hafta sonra tutma olasılığı her zaman vardır.
Surprise, motherfucker.
Yani bu yüzden biz Reels'leri kesinlikle silmeyin diye öneride bulunuyoruz. Yani demem o ki insanların videonuzu tekrar tekrar gelecek sebepler vermeniz lazım içeriklerinizde. Eğer insanlar videonuzu tekrar tekrar gelir ve onları tekrar tekrar izler, beğenir, hatta tekrar tekrar görüntülerse sizin için her zaman en mantıklısı ve algoritmaya girmenizdeki en kolay yollardan biri olacaktır. Bir diğer başlığımız ise insanların her zaman, yani hepimizin bildiği gibi etkileşim. Etkileşim olayına gelirsek, etkileşim olayı kesinlikle organik olmalıdır. Yani bot atayım, etkileşim gelsin, Reels'e düşeyim diye bir olaylar kesinlikle yoktur arkadaşlar. Bunu aklınıza sokun yani. İnsanların doğal etkileşim alarak videonuzu daha çok öne çıkarabilirsiniz. Yani bunu doğal etkileşim ne demek açıkçası? Bot olmayan, insanları yoruma zorlamayan, insanlara ilham verecek, yorum atmanı sağlayabilecek içerikler üretmelisiniz. Yani bir mizah kategorisindeyseniz mizaha göre bilgi sunuyorsunuz, o bilgiyi mesela bu nasıl olur gibisinden değil de bu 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 şekilde olur. Çok güzel bir içeriğiniz var. Bilgilendirdiğin için teşekkürler tarzında insanlar kendi isteğiyle yorum atar, beğenirse bu olay her zaman size katkı sağlayacaktır. Yani bu kısmı basitçe özetlersek, bu konuyu kısaca geçmemiz gerekirse özgünlük, insanları videoda ne kadar tuttuğumuz, doğal etkileşim ve insanların bizi tekrar tekrar gelip izlemesi olayları Bizim için kesinlikle önemli olaylardır. Meta'nın açıkladığı Reels algoritma olayları bu şekildeydi. Yani bizim algoritmaya nasıl girdiğimiz hakkında videomu başka bir zaman paylaşacağım. Buradan izleyebilirsiniz. Şimdi diğer bir bölümümüze gelelim. Ne yaparsınız da shadowban yersiniz, algoritmaya giremezsiniz ya da ne yaparsınız etkileşiminiz çok düşer. Bu konumuzdan bahsetmek gerekirse slide tarzı içerikler en başta geliyor. Çünkü Meta'nın kendi açıklamalarına göre slide tarzı içerikleri zaman geçtikçe algoritmada geri atıyor. Slide tarzı derken yani arka planda bir resim, şurada şurada bir yerde şu an oynuyor olacak size o görüntüler. Arka planda bir resim olacak yani. Onun önünde dönen sürekli değişen yazılar, şarkılar olur mesela, lirikal şeyler oluyor mesela. O tarz şeyler artık Instagram onları yapmanızı önermiyor. Olabildiğince arka plandaki görüntünün de değişmesini, oynamasını, hatta video olmasını bize öneriyor diyebiliriz. Slide tarzında bir başka kısım da sadece fotoğrafların oynaması. Yani ortada bir video var fakat fotoğraflar sadece değişiyor ya da efektlerle bunlar değişiyorsa Instagram bunları bu şekilde içerik paylaşmamanızı da öneriyor. Birinci başlığımız bu şekildeydi. İkinci başlığımıza gelirsek paylaşım çalmak. Bunu en başta da bahsetmiştim. Eğer özgün birisinden bir paylaşım alıyorsanız ve o paylaşımı birçok kişi sizden sonra da veya önce de paylaştıysa bu kesinlikle bütün herkesi etkiliyor. Yani özgün paylaşan hariç herkesi etkiliyor. Bu olay nasıl oluyor derseniz Instagram algoritması o içeriği kopyalayıp kopyalamadığınıza bakıyor. Yani bir başka birisinin ürettiği içeriği alıp onun üzerine biraz değiştirme yapıp, yani efektler koyarsınız, kesit kesit bir yerler yaparsınız, kesit kesit bölümler koyarsınız ve üzerine birkaç efekt oynama yaparsınız. O şekilde içerikleri kabul ediyor. Fakat paylaşımı alıp olduğu şekilde koyarsanız sizi algoritmada geri atmaya başlıyor. Evet, on videoda bir tane çaldığınız içerik tutabilir ya da çaldığınız yirmi videodan iki içerik, üç içerik tutabilir. Fakat geri kalan on yedi içerik ne olacak? Ama özgün olursanız yirmisinin yirmisini tutma ihtimali ve bunların çok büyük patlamalar yaparak size çok katkılar sağladığını görebilirsiniz. Paylaşım çalma ek olarak da eğer algoritma sizi paylaşım çaldığınızı algılarsa ve size shadowban uygularsa sizi bir süre, yani aylarca, bu genelde aylar olarak sürüyor. Sizi de aylar boyunca keşfete almayabilir, etkileşiminizi en düşüğe çekebilir.
Ebenin amı.
Yani paylaşım çalmanızı açıkçası biz de önermiyoruz. Instagram da önermiyor. Bunu kesinlikle yapmamanızı tavsiye ederim. Diğer bir konumuz zorla etkileşim almak. İnsanlardan yorumlarda, videonun içerisinde veya videonun açıklama kısmında, yorumlarında zorla etkileşim almaya çalışırsanız ve algoritma bunu algılarsa size shadowban uyguluyor. Yani bunu neden yapıyor derseniz Instagram her zaman doğal etkileşimi öneriyor. Yani insanların sizin içeriğinizi kendi isteğiyle beğenmesini size daha iyi buluyor. Daha çok katkı sağladığını düşünüyor. Şimdi birisi ben spamlayayım, yorum atın, beğeni atın gibi tarzında paylaşımlar kesinlikle önermiyoruz ve bu bizce bir saçmalık. Çünkü insanların siz spamlarken yorum atması size kısa bir süreliğine fayda sağlar. Yani o içerik açısından size bir fayda sağlar. Onun dışında O zorla yorum almanın size hiçbir katkısı olmaz. Aksine daha çok zarar olarak size geri dönüş sağlar.
Salak salak konuşma.
Yani zorla etkileşimi yorumlarda, videonun içinde kesinlikle almayınız. Meta bunu önermiyor ve size etkileşimi her zaman doğal olanı daha iyidir. Bunu da unutmayın. Buna ayrıyeten bilgi saklama konumuz da var. Bilgi saklama kısmında eğer video içerisinde yorum, zorla yorum almak gibi videonun içinde bir anda videonuzu kesip insanları videonun devamı bu hesapta, bu kanalda, farklı bir platformda derseniz ve bu gönderiniz çok fazla şikayet alırsa Instagram algoritması bunu algılayıp size shadowban uyguluyor. Yani bunu neden yapıyor derseniz her zaman bilginin doğrusunu, içeriğin devamında olmayan, yani clickbait olmayan kısımlarını sizden sunmanızı istiyor Instagram algoritması. Bunda bizim size tavsiyemiz, eğer videonuzda bir bilgi varsa veya insanları farklı bir yere çekmek istiyorsanız ilk baş o videonuzu, bilginizi sunun. En sonunda daha fazlası için burada burada yayındayım ya da kanalımı takip edin ya da açıklamalarda aynı şekilde önerilerde, yazılarda bulunabilirsiniz. Bu size fayda sağlayacaktır. Fakat zorla bilgi saklayarak, gizli saklı iş yaparak ya da insanların merakını uyandırarak bir yere çekmek, onları bir yere yönlendirmek size daha çok zarardan başka bir şey vermeyecektir açıkçası. Bu arada clickbait demişken, clickbait de Instagram'ın en nefret ettiği olaylardan biri. Yani videonuzda koca koca yazılar bu şekilde çıkarak ya da bir şeyi, bir bilgiyi abartarak, bir olayı abartarak sunmanız, insanlara yanlış bilgi vermeniz ya da clickbait attırıp sürekli video tıklattırmanız size zarar verecektir ve şikayet alırsanız zaten direkt hesabınız keşfetten, Reels algoritmasından düşecektir. Hiçbir zaman clickbait olayı yapmayın. Videonuzda, konunuzda ne varsa ona doğru gerçekleri sunun. Hiçbir zaman yanlış haber de yapmayın yani. Kısaca özetlememiz gerekirse Reels algoritmasına girmek istiyorsak özgün olmamız, insanları videoda tutmamız, insanlardan etkileşim almamız, yani kendi istekleriyle etkileşim almamız ve tekrar tekrar videonuza gelmesini sağlamamız lazım. Bunların hepsi bir arada olduktan sonra siz de göreceksiniz ki en yakın zamanda Reels algoritmasına girmiş bir şekilde ve en iyi hitlerle birlikte yükseliyor olacaksınız. Başka bir YouTube videomuzda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.